Bitcoin bakın kaç haftadır diyoruz ki teknik olarak bir tehlike var burada. Bu tehlikeden kaçmak için teknik analize sığınmanız gerekiyor. Böyle bir tehlike var dedik. Bakın ta yüz, yüz yirmi beş bin dolarlardayken burada bir teknik olarak bir negatif uyumsuzluk dediğimiz olay var. Buradan satış gelebilir demiştik ve nitekim yüz yirmi altı binden gördüğünüz gibi seksen bin dolarların altına kadar, hatta bakalım son zirvesi, daha doğrusu en indiği dip seviyesi neresi, şu anda baktığımızda tam seksen bin dolar desteğimiz mevcut. Oraya kadar geldi ki yüz bin dolarlardan ve yüz bin üstündeyken burada artık bir yapı var. Bakın yapı değişimi dediğimiz olay var. Burası bariz bir tepe. Şu gördüğünüz artık obo formasyonu mu diyorsunuz? Ne diyorsanız bakın şöyle obo formasyonumuz var. Buradaki gibi bir tepe. Onun için burada dikkatli olmak gerekiyor. Teknik olarak teknik analiz bakın bize gösterdi. Dedi ki bak burası bir tepe, dikkatli ol ve biz de zaten yüz on bin doların altında yüz bin dolardan bahsetmiştik. Bu formasyon kırıldı. Aşağıda yüz üç bin dolar desteğinden sonra ne demiştik? İlk hedefimiz doksan ila doksan dört bin dolar. Orası geldi. Daha sonra geçtiğimiz hafta şuradan bahsetmiştik. Hatta seksen beş bin dolarda ana trend var. Bakın bu trendin şu an altında, eğer üstüne atarsa önümüzdeki hafta seksen altı bin dolarların üstünde tutunabilirse ne güzel. Ama tutunamazsa burada yetmiş üç bin dolar civarı şu alan önemli bir destek alanı. Buraların sağlam olabileceğini düşünüyoruz açıkçası. Şöyle buralarda tutunabilirse son dip olarak yetmiş üç bin dolar üstünde kalabilirse belki beklenilen orta uzun vadeli bir trend, bir yükseliş trendi altcoin'lerde olabilir ama buranın altına düşerse, bana göre yetmiş üç bin doların altına düşerse ki zaten bir düşüş trendimiz var. Bu ana trend de, yükselen trend de bitecektir. Gördüğünüz gibi şuradan gelen bir yükselen trendimiz var. Teknik olarak Bitcoin'de artık yetmiş üç bin doların altına düşüp kalıcı olursa tekrar şuralar gibi yıllarca beklemeye, yani bu döngüyü bitirip insanları bekletmeye devam edecektir. Şahsen ben buralardan çok fazla long pozisyonu girmiyorum. Short'tayım. Onun için bu düşüşte emin olun birçok kişi battı. Siz de izlemişsinizdir. yüz altı binden seksen binlere gelene kadar. Burada ben sadece yetmiş dolar kaybetmiştim. Hala kaybım çok düşük. Hatta shortlardan da para kazanıyorum diye bilirim. Onun için buralar Bitcoin için güzel bir destek seviyesi. Buralardan toparlanıp tekrar şöyle bir Şuraya kadar en azından nereye, şöyle hemen şu çizgimizi getirelim. Nerede bu? Şöyle buralarda bir süre dinlendikten sonra tekrar en azından bir yüz dört bin dolarlara kadar gidebilir. Ama yüz dört bin doları yukarıya kıramazsa tekrar aşağı düşecektir. Buralar e, spot için aslında alım e, seviyesi olabilir. Tabii kısa vade için. Buralarda bir süre dinlendikten sonra artık ne kadar dinlenir bilmem. Burada bir yükseliş formasyonu oluşturduktan sonra Bitcoin tekrar yukarıya gidebilir ama yetmiş üç bin dolar üstünde kalması şartıyla buralara artık bir dip yapıp yukarıya gidebilir. Ama yetmiş üç bin doların altına düşerse maalesef artık Bitcoin ve kripto paralarda uzun vadeli bekleyiş olacak, sürecektir diye söylemiş olalım. Çok fazla kripto para takip edenimiz yok ama onlar için de analiz etmiş olalım çünkü çok önemli. Ben şahsen işlem yapıyorum. İşlem yaptığım için de değinmek istiyorum. Onun için dediğim gibi buralara dikkat edin.
Bu arada yatırımlarınızı büyütmek, para kazanmak istiyorsanız sıfırdan zirveye kadar yatırım ve teknik analiz kursumuz var. İsterseniz Udemy'de, Udemy sitesinde var. İsterseniz de şu an YouTube katıl bölümüne çok daha kaliteli bir teknik analiz kursu yüklüyoruz. YouTube katıldan teknik analiz kursumuza katılabilirsiniz. Ayrıca bize destek olmak isterseniz de gene katıl bölümünden farklı kategorilerde, farklı üyeliklerde kanalımıza üye olup ailemize katılabilirsiniz. TikTok'ta da aynı şekilde kanalımıza katılıp abone olabilirsiniz. İsterseniz eğitim için katılırsınız, isterseniz de kanalımızın bir üyesi olarak, ailemizin bir parçası olarak bize destek olabilirsiniz.